Bu dersimizde Photoshop programında resimlerimize güneş efekti eklemeyi öğreneceğiz. Çalışmamız için uygun bir resim açtıktan sonra Filter menüsünden Render ve Lens Flare'ı seçelim. Açılan iletişim penceresinde bulunan Flare Center bölümünden efektin yer almasını istediğimiz bölgeyi belirleyelim. Brightness ayarını değiştirerek istediğimiz oranda bir ışık yayılması oluşturabiliriz. Biz bu resim için Brightness ayarını yüzde yüz yirmi beş olarak belirleyelim. Lens Type bölümündeki ayarlardan resmimize uygun olan ayarı seçtikten sonra tamam tuşuna bastığımızda işlemi tamamlamış oluruz. Sizler yaptığımız çalışmaya farklı uygulamalar ekleyerek de farklı görünümler elde edebilirsiniz. Özlem Temelli.